Lamia? Aa, Kenan Bey? Nereden çıktınız? Ne zaman geldiniz siz?
Tam zamanında. Lamia'nın gecesine yetiştim.
Bir şey mi oldu? Lamia iyi misin?
Hı hı.
Gece nasıl geçti?
Berbat.
Siz geldiğinize göre ben yatayım artık. İyi geceler.
Size de.
Meleğe bir bakıver yatmadan.
Bakarım, merak etme.
Bana büyük haksızlık ettin.
Özür dilerim, geceni mahvettim.
Çok önemliydi bu gece. Giderken keşke demiştim. Keşke Kenan da yanımda olsaydı. Çok istemiştim.
Ne kadar istediğini gördük.
Yeter Kenan. Ben sana bir açıklama yaptım. İnanıp inanmamak sana kalmış. Ama sen bana hala bir açıklama yapamadın. Evet, bekliyorum. Hadi. O dansın ne anlama geldiğini söyle bana.
Yorgunum. Daha fazla tartışmak istemiyorum.
Tartış demiyorum. Bir soru sordum, cevabını bekliyorum.
Neden yaptım bilmiyorum. Anlık bir şeydi.
Beni cezalandırmak mı istedin?
Çok öfkelenmiştim. Belki de.
Hep böyle mi olacak peki? Bana her kızdığında, beni her yanlış anladığında ona mı koşacaksın?
Bağırma lütfen, Melek uyanacak.
Ben hiç güvenemeyecek miyim sana? Bir elin hep kapıda mı olacak? Hep seni kaybetme korkusuyla mı yaşayacağım?
Benim ne yaşadığımı bilmiyormuş gibi konuşma. Hala onun karısısın. Sana dokunamıyorum. Şu an yanında olmaya bile hakkım yok. Ama o göğsünü gere gere sarılıyor sana herkesin içinde. Seni hala o hak ediyor, ben değil. Nasıl bir baskı altındayım anlamıyorsun. Ona hala inanarak durumu ne kadar zorlaştırdığının farkında bile değilsin. Bana hiç yardımcı olmuyorsun Lamia. Hiç.
Yine beni suçluyorsun. Baskı altında olan bir tek sen misin? Ben neleri göze alarak geldim sana? Ben de zor günler yaşıyorum. Aşmaya çalışıyorum ama. Senin yaptığın gibi acısını karşımdakinden çıkarmıyorum.
Lamia, ne oluyor böyle?
Ablacığım.
Cemil yüzünden mi kapıştınız? Ne oldu?
Cemil ya da Cavidan meselesi değil bu. Bizde var problem. Güvenemiyoruz birbirimize. Yoksa ben Cemil'le dans etmişim, o Cavidan'la dans etmiş, sorun olur mu? Olmaz. Birbirimize inancımız tam olsa. Ama değil işte.
Her şey bu kadar zor olmak zorunda mı?
Maalesef. Ama ikiniz de başından kabul ettiniz bunu.
Ama niye hep zorluğu göğüsleyen benim? Niye ben şartsız güveniyorum da o bana güvenmiyor? Niye her şey tek taraflı abla?
Olur mu? Dedi işte, o da neler yaşıyor kızım. Kolay mı?
Yoruldum ben artık. Biraz önce içeride onun karşısında dururken ilk defa niye ben buradayım, ne yapıyorum diye sordum kendime. İlk defa hata mı yaptım dedim.
Hadi kalk. Elini yüzünü yıka da yat.
Pişman olmak istemiyorum abla.
Gerginsiniz ikiniz de. Ama bu günler de geçecek yavrum. Merak etme. Hadi kalk banyoya. Hadi. Hadi.
Meleğe bakayım.
Uyuyor, merak etme. Hadi bakayım. Hadi. Aman bir sen eksiktin. Efendim Makbule.
Ablacığım nasılsın?
İyiyim, sen?
Eh işte, Lamia aradı mı?
Lamia geldi bile.
Aa niye?
Allah Allah, sabahlayacak değil diye geldi işte.
Ama daha erken, bir şey mi olmuş?
Ne olacak canım? Ay sen de.
Nasıl geçmiş anlattı mı?
İyiymiş iyiymiş, güzelmiş işte.
Kimler gelmiş, kalabalık mıymış?
Bilmiyorum. Detay konuşmadık.
Niye?
Uf, yorgun geldi, hemen yattı uyudu ondan. Melek de iyi, uyuyor evladım.
Nasıl özledim onu. Seni de çok özledim. Hiç geldiğin yok. Vallahi çok güceniyorum artık.
Bir gün uğrayacağım inşallah.
Çok yalnız bıraktınız beni. Kimsesiz kaldım.
Yarın bir ara gelmeye çalışırım.
Ay nasıl sevinirim.
Çocuk uyandı şimdi. Kapatmak zorundayım.
Tamam, bekliyorum yarın.
Söz vermeyeyim. Ayarlarsam ararım. Hadi iyi geceler.
Sana da Lamia'ya selam. Meleği de öp.
Tamam. Öperim. Hadi tekrar iyi geceler. Makbule.
Hı hı.
Ne güzel uyuyor değil mi? Ben de bakmaya geldim kaldım öyle. Ayrılamadım başından.
İyi geceler.
Size de.
Gönlümdeki küçük bir aşk oyunu mu? Böyle gitmez, bilmiyorum ben sonunu. Dudaklarımda aşk, kalbimde bir sızı. Her günüm gözyaşı, her anım ah acı. Bekliyorum, gelir misin söyle. Ağlıyorum, bile bile yanıyorum. Yine bana kalır senden çektiğim acı. Neden beni bulur bitmek bilmeyen sancı? Gönlümdeki küçük bir aşk oyunu mu? Böyle gitmez, bilmiyorum ben sonunu. Dudaklarımda Aşk kalbimde bir sızı, her günüm gözyaşı, her anım ah acı. Bekliyorum, gelir misin söyle. Ağlıyorum, bile bile yanıyorum. Yine bana kalır senden çektiğim acı. Neden beni